Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bir çıt çıt toka yapacağız. 5 santimlik toka kullanacağım. Keçeyle kapladım, hazırladım. Armut şeklinde olacak bu da. Armutumuz için sarı renk, sapı için kahverengi ve yaprak için de yeşil renk kullanacağız. Yani 3 rengimiz olacak. Şöyle göstereyim. 5 santimlik toka için ideal boyda. Evet, ilk önce sarı kısımdan başlayalım.
Anne
Efendim oğlum.
Sen videomu çekmesi işaretin dursun.
Hemen birazdan geliyorum anneciğim.
Ya anne lütfen.
Şimdi bakayım ben bir. Evet, şimdi başlayalım. Hemen şöyle sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkamızı oluşturduktan sonra sabitledik. Sabitleyince hemen 6 tane sık iğne yapacağız. Sık iğne yapmak için sihirli halkanın arasından tığımızı geçirdik. İpimizi çıkarttık. İkisini birlikte topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra sihirli halkamızı kısa olan ucundan çekiyoruz ipimizi ve sıkılıyoruz. Şöyle ilk yaptığımız sık iğnenin üzerinden kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi ikinci sıramızda her bir yuvaya şöyle ortadaki ipimizi de alalım. Her bir yuvaya ikişer tane yapacağız. 12 taneye çıkartacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane sık iğne yaptıktan sonra kaydırmamızı yapıyoruz. Şimdi şu kısmı yapacağız. Bunun için 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Pardon, 7 tane çekiyorum. 6.'dan itibaren sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra alt kısımdan sık iğnelere devam edeceğim. Bu sırada da bir tek bir çift yapacağım. Bu yuvarlak kısmına geldiğimizde evet, bir tek bir çift, tek, çift, tek, çift, Evet, şuraya tek, pardon. Allah Allah, ipim takıldı. Evet. Şimdi sap kısmını tekrar devam ediyoruz. Sık iğne olarak. 3 4 5 ve 6. 6.'yı yaptıktan sonra ilk yaptığımız sık iğneden kaydırmamızı yaptık. Evet. Şimdi diğer sıramıza geçiyoruz. Bir tane zincir çektim. Başlangıçta burada çift yapıyorum. Sonunda da çift yapacağım. İki tane ördüm, başını doladım. İkili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzan yaptım. Şu köşeye denk geliyor tam şimdi. Köşede bir tane eksiltme yapıyorum. Burayı eğer eksiltmeden yaparsak kıvrımlı oluyor. Evet, şöyle eksiltmemizi yaptık. Şimdi yuvarlak kısmına geçtik. Burada da yuvarlak kısmında iki tane tek, bir tane çift yapıyoruz bu sırada da. Evet, şimdi şu sıradayız. Diğer sırada şu bombeli kısımlarını yapacağız ve bitireceğiz. 1 2 çift 1 2 tane tek, bir tane çift, 1 2 tane tek, diğerine çift, 1 2 1 2. Şimdi tam şuraya köşemize geldik. Bir buradan aldık, bir de diğer yuvanın aldık. Ön noplarını eksiltmemizi yaptık. Şimdi başını doluyorum. 1 <clears throat> 2 tane mi yapmıştım? 3 tane yapmışım. İkili trabzan yaptım. Sonra sık iğne yapıyorum. Sonuncu yuvamıza 2 tane sık iğne yapıyorum. Dönüş olduğu için ilk yaptığım yuvadan kaydırmamı yaptım. Evet. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bu kısımda her birisine birer tane sık iğne yapıyorum.
Tekrar şu köşeye geldiğimizde eksiltme yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane tek yaptım, çift yapıyorum. Sonra başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane sık iğne yan yana. 2, 3. Evet, bu bombeli kısımlarını oluşturuyoruz. Şimdi kenarında başını doladık. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. Şimdi aynı yuvaya 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 tane tek yaptım. Köşede bir tane eksiltme yapıyorum. Evet, diğerlerini tek tek yapıyoruz sık iğne olarak. Kaydırmamı yaptım. Evet, şimdi şöyle düzeltelim. Evet. Şimdi bir tane zincirimizi çektik. İpimizi keselim. Sarı ipimizle işimiz bitti. Şimdi sap kısmını yapalım. Sarıyı arka tarafa aldım. Kahverengi bir ipimi alıyorum. İplerim Alize Cotton Gold. Farklı koton iplerde kullanabilirsiniz. Ama ben denedim bayağı bir. Hani diğerlerinden de kullanıyorum. Şu zincir sayısını söyleyeyim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Diğer koton iplerden de kullanıyorum ama bunların metrajı daha fazla oluyor. Onu söyleyeyim. 2, 3 ve 4. Evet, 5 tane zincir çektik. Her bir zincire birer tane sık iğne yapıyoruz. Şu başlangıçtaki ipimizi de alta getirelim. Hemen şuradan bir sık iğne ile tutturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Evet, bu ipimizi de arka tarafa alacağız. Şimdi yaprağımızı yapmak için 9 zincirle yaptım ben ama isterseniz daha az da yapabilirsiniz. 7 zincir de yapabilirsiniz mesela. Bunun için önceden yapmıştım 7 zincirli yaprak. O videolarımdan bakabilirsiniz. Açıklama kısmına eklerim. Avokado vardı bir de buna benzer. Avokadoyu da yine açıklama kısmına ekleyeyim. Ben bunu 9 zincirle yapacağım. Şimdi şöyle kıvırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pardon. İpim. 8, 9. İnşallah tam çektik. Evet. Şimdi 8.'ye sık iğne. Başını doladım. 7.'ye çakma sık iğne. Yani üçünü birlikte çekiyorum. Başını doladım. Yanındakine ikili trabzan. Yanındakine üçlü trabzan. İlkini tek çekiyorum. Çift, tek. Başını doladım. Yanındakine ikili trabzan. Pardon, yanlış yaptım. Şurada iki tane ikili trabzan yapacaktık. 7'ye gitti kafam. Evet, şimdi sık iğne, çakma sık iğne, yanında iki tane ikili trabzan, başını doladım. Ortaya bir tane üçlü trabzan, yanındakine ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, başını doladık. Çakma sık iğne. Şimdi burada köşeye de 3 tane sık iğne yapıyoruz. Dönüş olduğu için aynı yuvaya 3 sık iğne yapacağız. Burayı birazcık fazla sıkılamışım. 1, 2 ve 3. Başını doladık. Döndük şimdi. İpimizi alttan yürütelim. Şimdi diğer tarafta her bir zincire yine aynılarını yapacağız. Çakma sık iğne, yanında iki tane ikili trabzan. Şimdi ortaya geldik. Tam ortadaki üçlü trabzandı. İlkini tek aldım. Çift, çift. Evet, şimdi iki tane ikili trabzan. Başını doluyoruz. Çakma sık iğne, yanındakine sık iğne ve şöyle kaydırmamızı yapıyoruz, bitiriyoruz. Bir tane zincir çektik. İpimizi keselim.
Evet, şimdi şuradan iplerimizi temizleyeceğiz. Keseceğiz ve sonrasında yapıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. Ben silikon tabancamı yanıma almamışım. Bu yüzden yapıştırmayı sonra yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Yapıştırdıktan sonra bunu şu kısımlardan isterseniz hayalet iple, isterseniz de beyaz iple. Ben mesela beyaz ip kullanıyorum. Kenarlarından mutlaka dikin. Silikon çünkü belli bir süre sonra açılma yapabiliyor. İyi bir şekilde tutup daha uzun süreli kullanabilmek için. Evet, bu armutumuzu yapıştırıyoruz. Daha sonra da yaprağımızı yapıştırarak bitiriyoruz. Evet dostlar, bir tokamız daha bu şekildeydi. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.